Bir yakasında oynar ortası. Hepsi burada bir harala. Rafadan Tayfa. Ama ben hepsini söyleyemem ki.
Tamam.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir harala. Rafadan Tayfa. Rafa Fatih da bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Ben sadece bir tane söyleyeceğim.
Bir tane bunu başka da canım öğretmenime söyle. Öğretmenim canım benim. Öğrendiğin şarkıları söyle.
Ama şey öğrendiğim şey öğretmenim söyleyeyim.
Tamam, tamam.
Sonra başka bir şey söylemeyeyim.
Hı hı. Tamam, tamam. İyi, hadi öğretmenimi de söyle.
Dur. İstanbul'un bir yakasında.
Evet, hadi çekiyorum ama bak burada.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir harala. Rafadan Tayfa. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Ben seni pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Her şey oldu artık bana. Okut öğretmeni nihayet yorga yaralı insaret.
Alkış kızıma. Aferin sana. <laughs> Tamam mı? Bitti mi?
Evet.